Spike yerleştirildi.
Yayındaydı arkadaşlar. No küfür.
Av başladı.
Biri gitti. Gözcü yerleştiriliyor.
Bir düşman kaldı.
Silindi.
Tek tabanca.
Bugün de Valorant oynayalım dedik chat.
Bombaları yiyince kaçışacaklar. Hepsini tek tek avlarız.
Var mı Valorant, Valorant oynayan he?
Gözcü yerleştiriliyor.
Duvar kuruldu. Ah!
Spike A'da düştü.
Kapa- kapattım orayı, kapattım.
Yük kalmadı.
Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum.
Gel gel.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum. Yük kalmadı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka vur onu.
Tek tabanca.
Hadi be. Chat. Çözmeye çalışıyorum.
Bakalım bu sefer nasıl olacak? Belli bir düzen oluştu mu?
Arkadaşlar internetim gitti de çok özür dilerim. Yenilmişiz biraz, geldim şimdi kazanırız.
No problem, no problem. Bu arada yayındayım ha. Tamam mı Jet? Küfür no küfür.
Tamam.
Taret gitti.
Chat var mı gelecek la? Ben çözemedim bu oyunu.
Çanta yolda. Çekilin yolumdan. Bariyer kuruldu.
Değişken silindi.
Bir düşman kaldı.
Omun öldü.
Arkanda la arkanda.
Ayakta kalan son oyuncu. Sen de herkes gibisin.
Silahlar sadece bir araç. Boş boş ateş etmek olmaz. Düşünmeniz lazım.
Şş, abi yayında yayında skinle oyna istersen.
Evet. Evet. Ne skin, ne, ne? Küfür mü etti lan bu?
Sen desen atalım mı? Yayında desenli gözüksün.
Sakin oluyoruz, hayatta kalıyoruz.
Sıkıntı yok, hallederiz.
Bariyer kuruldu.
Spike yerleştirildi.
Sağ ol ufaklık. Geri sayım başladı.
Dünyama hoş geldin.
B'de düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Efendim kanki.
Yok yok, bu icatlar size gelmez.
Aleykümselam. Valorant'a girdim, yayındayım.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler.
Seslerini duymuyorlarsa.
Şansa bak.
Valo, Valo açayım dedim bir de ya, bakayım nasıl bir şeymiş.
Gözcü yerleştiriliyor.
E? E? Allah Allah.
Saha deneyine başlayalım.
E?
Eğlenmeye hazır mıyız?
Duvar kuruldu.
A'da düşmanlar var.
Kanka dur.
Spike A'da düştü.
Tamam.
Spike A'da. A'da düşman görüldü. Ayakta kalan son oyuncu.
Yük kalmadı. Görevin daha bitmedi. Ne kaçırdım?
Spike yerleştirildi.
Ah, dolduruyorum.
Av başladı. Ayakta kalan son oyuncu.
İyi denemeydi.
Bir düşman kaldı.
Toprağa dön.
Helal. Çöz biraz, çöz biraz. Bomba yarısına kadar çöz.
Burada bitemez.
Aga be.
Keşke onu oynasaydım la. En azından onu alırdım.
Ne gerekiyorsa yapılacak. Biri bunu alabilir mi?
Parası olan var mı la? Bana silah ver. Chat oynuyorsunuz mu la siz de Valo?
Olur.
Chat'e dedim la.
Ha, jet dedin sandım.
Yok yok.
Şey, hiç oraya gelirler mi diye bak, gelmezlerse oradaki orbu bana salsana.
Anlamadım.
Çekilin yolumdan.
Tamam, orbu sal, orbu sal.
Bariyer kuruldu.
Burada da mı adam var?
Jet dikkat et oraya.
Yük kalmadı.
Adios.
Spike yerleştirildi.
A'da düşman görüldü. Reyna düştü.
Yük kalmadı.
Bir düşman kaldı.
Görüş kısıtlanıyor.
Al al.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alırsın be.
Ah! Yük kalmadı ki.
Helal sana be. Alırsın lan sen, yaparsın.
Son sayı.
Arkadaşlara kapıyı gösterelim.
Biri bunu alabilir mi?
Silah alıverin la. Aa çok ayıp. Chat bunlar bana silah almıyor. Bana küsmüşler.
Benim iki bin üç yüz liram var, olsa alırdım.
Birlikte.
Param yetmiyor.
Oyun sonu eklersin beni.
Duvar kuruldu.
Olur, ekleyelim.
Dünyama hoş geldiniz.
Ananı avradını vuramadım ya la, iki kişi varmış.
Böcek.
Son otuz saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Gel Sage, gruba gel, davet ediyorum seni.
Son on saniye.
E S C'ye bas, oradan gruba katıla tıkla bak. Jet'in yanında, benim karakterimin yanında, tamam mı?
E, E, S C'ye bastım.
Orada e, bir şey çıkacak böyle. Jet falan yazar.
Tek tabanca.
Jet'in yanından gruba katıla tıkla.
Savunucular kazandı.
Yaptım yaptım. Sugar'ı da Allah, Sugar sen de gel.
Evet, herkes eline birer test tüpü alsın. Örnekleri topluyoruz ve buradan hemen çıkıyoruz.
İnşallah ban yememişimdir ya. Bir el falan A F K kaldım ben. üç dakika ban var. Bekle.